Türbe ziyaretlerinde veya Kabe'yi ziyaretlerinde ya da İslam alimlerinin mezarlarını ziyarette tülbent, takke ve benzeri gibi şeyleri taşlarına, duvarlarına sürüp orada yatan zattan medet beklemek şirk midir? Evet abla, e, Peygamber aleyhissalatü vesselamın üzerinde hassasiyetle durmuş olduğu kavram da budur. Sahabe-i kiramın da kırmızı çizgi olarak ifade ettikleri de budur. Eyyme-il müçtehidin, yani biz hangi mezhepteyiz? Ehli sünnetteyiz. İşte itikadi olarak Maturidi, Şafiler ise Eş'ari'yi seçiyorlar e, ya da Selefi seçiyorlar. E, Hanbeli, Maliki, Şafii, bütün bu imamlarımızın ortaya koyduğu en temel akide kaynağı e, türbeden ve hatta Kabe'den ve hatta büyüklerin kabirlerinden. Allah Resulü ne buyuruyor? Ben size mezarı yasaklamıştım ziyareti. Niye? Şirke düşmeye ihtimaliniz vardı ama baktım ki artık kalplerinizde iman yerleşti. Artık onlara rahmet okumak, hayatlarından ibret almak ve ölümü hatırlamak gibi sebeplerle size izin veriyorum diyor. Kur'an'da da bize ayette şunu ifade ediyor. Ondan, onlardan sonra gelenler, yani bizler için söylüyor, kabir ziyaretinde ne yapmamız gerektiğini öğretiyor. رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَ بِالْا۪يمَانِ وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Mezarlara gidenler, bir nevi söz uygunsa, kendilerinden önce ölmüş olanlar için şöyle dua ederler. Rabbimiz bizi ve bizden önce iman ile göçmüş olan kardeşlerimizi bağışla. Ve kalbimizde hayatta olan kardeşlerimize karşı da, vefat etmiş olan kardeşlerimize karşı da kin bırakma, sen merhametlisin. Allah Rauf ve Rahim'dir. Peygamberine Tevbe suresinde Rauf ve Rahim ismini vermiştir. Müslümanlardan da Rauf ve Rahim olanı sever. Yuhibbil muhsinin. Allah bunları sever. Peki ne yapacağız? Onları ziyaret ettiğimizde selam vereceğiz. Peygamberimiz Baki'de bulunan, kabirde bulunan sahabelere, Uhud şehitlerine gittiği zaman selam vermiştir. Demek ki selamımızı işitirler. Dua etmiştir. Demek ki duamız onlara fayda verir. Ee, ama onlardan bir şey istenir mi? Hayır. Allah Azze ve Celle'den istenir. Belki teberruken deriz ki Allah'ım şurada yatan zat, bilirim ki öyle biliyorum. En doğrusunu sen bilirsin. Ben sana yakın bir kul olduğunu biliyorum. O kul senin için kıymetli. Bana da öyle bir kıymet nasip et. Onun sana yaptığı güzel ameller gibi bana da nasip et şeklinde tevessül etmek imani anlamda daha doğrudur. Bu İslam ulemasının ortak içtihadıdır. Dünyanın neresine giderseniz hep aynı fikri duyacaksınızdır.